Canlarım, iyi akşamlar, iyi geceler. Saat dört video çekiyorum, video. Babaannemi uyuttum. Ender abi de uyudu, rahatladım. Rahat rahat artık size video çekebilirim. <laughs> Canlarım, hemen Zoom açıyoruz. Kimler geldi, kimler geçti hayatımdan, en güzeli. Evet, açıldı Zoom. Ay. Açalım bakalım. Hah. Ay, kim gelmiş? Sen de mi buradasın? Sen de mi buradasın yengecim? Deli Sıdıka, Deli Sıdıka. Sessiz konuşuyorum çünkü yukarıda Ender abi uyanabilir, babaannem uyanabilir. Ay, Deli Sıdıka aram. Yengem, tamam. Ne demiş? Fırıncının karısı seni beğenmiyor. Ah, çok umurumda sanki. Ben kendimi eğlendiriyorum. Beğenmese beğenmesin. Seni var ya, engelledim. Fırıncının karısı, neler kaçırdım biliyor musun? Ben dört yüz sene önce reenkarnasyon geçirmişim. Yani kadınmışım. Sana Zeki Müren'le olan anılarımı anlatacaktım. Bunu kaçırdım. Huysuz Virjin'le ilgili anılarımı, Mahsun Kırmızıgül'le ilgili anılarım var. Oryantal, Oryantal Didem'le anılarım var. Onu anlatacaktım. Kaçırdım. Hadi hadi. Başka kim var Zoom'da bakalım. Ah, Türker abi. Gülmeyen adam. <laughs> Türker abi gül gül. Gül biraz. Ya dişlerini sıkma, dişlerin kırılacak. Burada beyin var, biliyorum. Burada beyin var. Tamam. Tık tık tık. Ya biz kardeşiz. Görüşlerimiz birbirini tutmayabilir. Ama böyle, böyle, böyle olmamız gerekir. Canım benim. Sen bir tanesin. Evet. Başka? Başka kim var Zoom'da bakalım? Ah, ay, ay. Bu kadın. Evet. Deli Sıdıka. Bir şey mi diyeceksin? Evet, söyle. Söyle Deli Sıdıka. Neden her gün video çekmiyorsun? Çok teşekkür ederim. Şöyle söyleyeyim. Ben burada babaannemle yaşıyorum. Babaannem demans Alzheimer. Babaannem ee, şey geldiği zaman, abim geldiği zaman hemen diyor ki kim bu adam? Ya, abimi tanımıyor. Burada bir tane de Alzheimer demans hastası var. Komşumuz. O da camdan giriyor. Camdan giriyor, bana dayıcım diyor. Sıdıkacım, yengecim, Deli Sıdıka. Lütfen yani. Zaten bu videoları ben bir kere çekiyorum. Yani benim e, tabiatım bu ya. Bir kere doğaçlama yapıyorum. Güzel, çirkin. Cancağızım. Yani e, evet. Olmuyor abi, olmuyor. Üç dakika.